Ürettikleri robotla imkanları zorladılar, dereceye girdiler. on kişilik ekip Amerika yolculuğuna hazırlanmaya başladı.
Okulumuzun elektrik, elektrik elektronik bölümünden hmm, üçer, üç farklı dalından öğrenciler seçildi. Üç tane de gönüllü mentor hocamız vardı ilk başta. Yarışma yani böyle ortaya çıktı. altı haftalık süreç olduğunu öğrendik. Burada öyle hızla devam ettik çalışmalara. Türkiye'de de ilk başta zaten iki bin on beşte yapılmıştı. Biz de ona katıldık.
Robot buradan topu topluyordu. Kayışlarla, kauçuk kayışlarla. Bu mekan buradan mekanizmaya top atış yerine sepete geliyordu. Sepetten ise top atış mekanizmasına gelerek atıyordu.
Peki yarışmada kaç ödül aldınız?
sekiz ödülün üç, üç tane ödülünü aldık.
Büyük bir başarı.
Evet, büyük bir başarı. Girişimcilik, finalist ödülü ve en çok sayı atan.
Liseli öğrenciler kendi ürettikleri robotla katıldıkları yarışmada dereceye girdiler ve Amerika'da düzenlenecek başka bir yarışmada da ürettikleri bu engel tanımayan robotla Türkiye'yi temsil edecekler.
Bizim biraz maddi sıkıntılarımız olduğundan dolayı biz bundan bazı malzemeleri söktük, yeni bir robot elde ettik. E, İki robot üstünde çalıştık e, ikinci e, robot için. E, iki farklı robot yaptık. E, bir tanesini de e, seçme zorunluluğu oldu. E, biz bir tanesini yaptık, diğerini de e, burada bırakacağız. Çünkü kurallar gereği diğerini götüremiyoruz. Bunun bir mekanizması var. E, yukarı aşağı hareket eden, aşağıdan topu topluyor, içeriye alıyor. Ondan sonra istersek aşağıdaki kaleye, istersek yukarıdaki potaya istediğimiz gibi hareket ettirip atabiliyoruz. Diğerinden biraz daha farklı çalışıyor. E, yukarıya asılmamız da gerekiyor e, yarışmanın bitişinde. Onu yapamıyoruz. Yani süremiz yetmedi. altı hafta bir süremiz vardı. Paketlemek zorunda kaldık.
İmkanları kısıtlı olmasına rağmen şartlarını zorlayan öğrenciler desteklerin arttırılmasını istiyor.
Destek bazı kendi anlaştığımız özel firmalar tarafından görüyoruz tabii. Devlet okulu olduğumuz için kendi imkanlarımız fazla yok. Ee, bu yüzden yani sponsorluk görüşmelerine gittik. Ee, tabii belli bir miktar lazım oluyor bu konularda. Çünkü en ufak bir vida, vida yüzünden hani robotun bir mekanizması çalışmıyor olabilir. Bu yüzden işte böyle ufak tefek parçalara ihtiyacımız oluyor. Tabii kendi kiti de geliyor ama e, kendi kitte ana malzemeler var. E, tasarım ve onun dışında bizim elimizde oluyor yani ekstra malzemeler. Bunun için de işte maddi destek oluyor. Bazen işte akşam geç saatlere kadar kalıyoruz, işte hani yemek ihtiyacımız falan oluyor. Bunları da işte özel anlaştığımız firmalar karşılıyor.
Evet, desteği istiyorsunuz.
Devlet desteği istiyoruz tabii, <laughs> evet.
Destek gördüğümüz sürece meslek lisesi olarak diğer okullara göre daha iyi işler çıkarabileceğimize inanıyoruz.
Amerika'da Robotro ile ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceğimize sonuna kadar inanıyoruz.